Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz yeleğin bakın roba kısmını anlatmaya çalışacağım. Şu kısmını. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. Ben ilmeklerimi attım. Şu kısmı işledim haroşa olarak. Ben kenar ilmek olarak dört tane işliyorum. Bir ters bir düz. Düz, bir ters bir düz. Şimdi burada bakın şu kısmı, bant kısmını yaptıktan sonra iki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz ilk sırada. Daha sonra üç ilmeğimizi bir, iki, üç ilmeğimizi düz olarak ördük. Yine iki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz ve şu kenar ilmeklerimizi de bir ters bir düz olarak örüyoruz. Şu şekilde haroşa da yapabilirsiniz. Bir ters bir düz olarak da yapabilirsiniz bant kısmını. Sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi örgümüzün arka tarafında tersleri ters, düzleri düz olarak işleyelim. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Arka tarafını dediğim gibi tersleri ters, düzleri düz olarak işledik. Şimdi bakın burası modelimizin olacağı bölge. Şimdi yine burada kenar kısmını bir ters, bir düz olarak işleyelim. Yine iki ters olarak burayı işliyoruz. Bu kenar kısmını. Şimdi bakın şurada üç tane düz ilmeğimiz vardı. Bir tanesini düz işliyoruz. Bir tane artırma işlemi yapıyoruz. Bakın ipimizi şişimize doladık. Ortadaki ilmeği yine örüyoruz ve bir tane daha doluyoruz. Bu şekilde. Yine düz olarak örüyoruz. İki kenar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ve buradakilerde bir ters bir düz işliyoruz. Şimdi yine burada arkada arkadaşlar yine bunları bir ters bir düz olarak işleyelim.
Bakın şunlar düz. Ön tarafta ters olan ilmeklerimiz. Şimdi burada ters olarak işleyeceğiz. Bakın artırdığımız ilmeği de ters olarak işliyoruz bu arka tarafta. Bakın burası arka tarafı. Burası da ön tarafı. Bakın şurada iki tane ajurumuz oluştu. Hem bu ajur oluşu hem de artma işlemi oluyor burada arkadaşlar. Şimdi bir sıra düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi de ters olarak örüp gelelim. Evet arkadaşlar bakın. Ters işlemden sonra bir düz bir ters daha gittik. Yani ajurları bıraktıktan sonra iki ters bir düz olarak gidiyoruz. Ve tekrar artırım yapacağız. Bakın şu kenar ilmekleri. Kenar dediğim arkadaşlar şu aradakiler bakın. Şu ara kısımlardaki ters ilmekler. Bakın şöyle. Bakın yine bir, iki. Şu ortadaki ilmeğimiz sabit kalacak ve yine bir tane artış yapıyoruz. Sabit işledik. Yine bir tane daha artırıyoruz. Bakın ortada üç ilmeğimiz vardı. Şu an iki, dört, altı, yedi ilmeğimiz oldu. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar ikinci ajurumuzu da yaptık. Bu şekilde bakın burada bir, iki, üç, dört, beş tane ajurumuz var yukarıya doğru. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bir de bu tarafta beşer de burada on tane her dilimde bakın robamız kaç dilimden oluşmuş. Siz e, büyük ya da küçük yapacaksanız artış yapabilirsiniz başlama sayınızda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz dilimden oluşmakta. Bakın şu şekilde. Şu dilimleri saydım arkadaşlar. Bu şekilde yukarıya doğru beş tane ajurumuz olasıya kadar işleyelim. Evet bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ajurumuz oluştu burada. Şimdi şu kısma geldik. Şurasını. Bakın burada ajurumuzu yaptıktan sonra ajurları yaptık ve bir sıra ters gittik. Şimdi şu kısımdan tekrar başlayacağız.
Yine şu iki ilmeğimizi ters olarak işliyoruz. Şimdi burada bakın şurası bir artırıyoruz, bir kesiyoruz. Bir artırdık ve şu iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Daha sonra diğer ilmeklerimizi düz olarak işliyoruz. Bakın burada son iki ilmeğimizi yine burada da aynı işlemi yapacağız. Fakat arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği de arkaya takarak ikisini birlikte alacağız. Bu şekilde. Şimdi bir tane yine artırım yapıyoruz. Ve diğer ilmeklerimizi tersleri ters, düzleri düz olarak işleyelim. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arka tarafta tersleri ters, düzleri düz olarak işleyelim gelelim. Şimdi yine ön taraftayız. Yine aynı şekilde kenar ilmeklerimizi işliyoruz. Diğer iki ilmeğimizi ters olarak, bakın buradaki yine düz olarak bunu işliyoruz ve bir tane artırım yapıyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. Yine diğer ilmekleri bu şekilde düz olarak işliyoruz. Yine bakın buradaki arkadaki ilmeği öne, öndeki ilmeği de arkaya takarak ikisini birlikte alıyoruz ve bir tane artırıyoruz. Diğer önceki artırdığımız yeri de düz olarak örüyoruz bu şekilde. Şimdi yine ters olarak ördük bu iki kenarı, düz, ters, düz. Yine arka tarafta düzleri düz, tersleri ters. Şu artırdığımız yerleri ters olarak alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bakın diğer sırada düz olarak çıkacak. Evet arkadaşlar bakın üç tane ajurumuz oldu. Şimdi şu ikinci sıradayız. Onun yapımına başlayacağız. Kenar ilmeklerimizi bir örelim. Artık bu iki ilmeğimizi düz olarak işliyoruz arkadaşlar. Buradaki ters işlemi bitti. Bakın şu kısım. Şimdi yine burada iki düz ördükten sonra yine ipimizi doluyoruz. Ve şu iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Bakın. Tekrar bir tane ördük. Yine artırıyoruz. İki ilmeğimizi bir alıyoruz.
Diğer ilmeklerimizi düz örelim. Yine burada aynı şekilde ilmeklerin yerini değiştirip bu şekilde ikisini birlikte alıyoruz. Bir tane artırdık. Yine bakın şurada iki kenardaki ilmeği yerlerini değiştirerek ikisini birlikte alıyoruz. Ve bir tane artırıyoruz ve şu iki kenar ters işlediğimiz ilmekleri düz olarak işliyoruz. Yine bakın arka tarafta düzleri düz, tersleri ters örelim. Evet bakın arkadaşlar, şimdi burada yine bir önceki artırdığımız yer, onu düz olarak örüyoruz ve bir tane artırıyoruz. İki ilmeği birlikte alıyoruz. Eksiltiyoruz yani. Yine bakın ördük. Burada yine artırıyoruz. Bu şekilde. Bakın şu ortada üç ilmeğimiz kaldı. Diğer sırada da üçünü birlikte alacağız. Yine artırdık. Bakın yine burada arkadan öne alıp ikisini birlikte alıyoruz. Ve bir tane artırıyoruz. Diğer ilmeklerimizi düz olarak işliyoruz. Bakın. Tekrar yine arkada düzleri düz, tersleri ters olarak işleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine burada kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Yine aynı şekilde bakın artırma yaptığımız yerde artırıyoruz ve iki tanesini de eksiltiyoruz. Yine bir tane işledik. Yine baş alıyoruz ve bakın şu ortadaki kısım, şu kısım üç ilmeğin birlikte aldığımız kısım bakın. Bir doladıktan sonra üçünü birlikte alıyoruz. Ve bir tane daha artırıyoruz. Yine bir ilmek örüyoruz. Yine buradaki ilmeğimizi ikisini birlikte alıyoruz. Ve artırıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar bakın. Yine burada aynı terste giderken düzleri düz, tersleri ters, ters olarak işliyoruz ve şuraya gelesiye kadar aynı şekilde kenarlardan artırıp bu ilmekleri de eksiltiyoruz ve şu ortada üç tane ilmeğimiz kalasıya kadar. Şimdi son sıramıza geldik arkadaşlar. Bakın burada dediğim gibi aynı işlemi yaparak şu ortada üç tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi orayı da göstereceğim. Bakın. Yine bir tane artırıyoruz ve üçünü birden alıyoruz. Aynen şurada yaptığımız gibi. Bakın. Bir tane daha artırıyoruz. Bakın. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde. Örneğimiz bitti. Şurada yine arka tarafta bir ters bir düz gidebilirsiniz. İsterseniz direkt haroşaya başlayabilirsiniz. Böyle bir yelek yapacaksanız. Ee, büyüklerde de kullanabilirsiniz bu robayı. Çok şık duracaktır. Bakın. Bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Hepinize iyi günler diliyorum.